Evet kıymetli arkadaşlar merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Bir rahatsızlıklarımdan ötürü bir dönem video çekemedim. Bunun için kusura bakmayın. Ancak bugün video çekme şansını buldum. Daha sık video çekmeye çalışacağım, eğer rahatsızlıklarım bana izin verirse. Gram altın 500 lira milattır derken insanlar değişik değişik yorumlar yapıyorlardı biliyorsunuz. Miladı bıraktı, 60 lira da üstüne koydu. Şu an gram altın bugün 560 lira 27 kuruştan satılıyor ve alıcı buluyor. Ons altın Fed'in dünkü tapering açıklaması varlık alımlarını 15 milyon dolar azaltmaya gidecek Kasım'dan itibaren açıklamasına rağmen tutundu. Zaten daha önce satın alınmıştı ve 1800 doların üstüne doğru gitmeye doğru bir çabası varmış gibi gözüküyor. Dolar 9 lira 71 kuruşu vurdu. Euro tekrar 11 lira 21 kuruş üzerinde tutunuyor. Gram altın tabii ki uzun bir müddet 500'lü seviyelerde bulunduktan sonra, hatta 490'larda falan gezdikten sonra nihayet büyük çıkışını tekrar gerçekleştirmişti ve bugüne kadar çıkabildiği en üst noktalarda bulunuyor şu an. 560 lira gibi bir rakamda bulunmakta. Bunun çıkışı devam edebilir. Gerçi altın uzmanlarına bakarsanız bir miktar geriye çekilme bekliyorlar ancak yani ben bunu çok fazla beklemiyorum. Eğer hani bu faiz indirimini bekliyoruz yine, doların 10 lira psikolojik sınırı eğer aşarsa, ons altında belli bir yukarı ivme yaparsa bu direkt 570-580 liraya kadar gidebilir. Yıl sonunda daha önceki videolarda 600 demiştim, 600 olabilir demiştim. Oraları bulabilir diye düşünüyorum. Mehdi göstergesinde günlükte bir hafif bir aşağı doğru sarkma var. Parabolikte üstten gösteriyor ama güç göstergesinde henüz bir aşağı doğru düşüş gözükmemekte buradaki olayda. Dolar tabii ki yine faizi bekliyor. Bütün dünyadaki ülkeler faiz çıkartırken bizim ülkemiz faiz indirdi. Ve yani bu doları biliyorsunuz 9.70'e kadar çıkarmıştı. Şimdi bu ay faiz indirimi eğer bir kez daha 100 baz bile olursa direkt bunu 9.80, 9.90 belki 10 lirada bile bulabiliriz. Eğer bu faiz indirimiyle ilgili başka bir önlem alınmazsa yıl sonunda 10 lira çift haneleri bulabileceği gibi bir endişem benim var. Buradan da parabolik bir üstten açmış ancak gidişat yön yine yukarı doğru, güç göstergesinde herhangi bir bozulma gözükmemekte. Euro da aynı şekilde devam ediyor. Bu ons altın tabii ki bu Fed'in dünkü toplantısı vardı ve açıklamaları vardı. Orada Varlık alımlarının azaltılmasıyla ilgili açıklama bekleniyordu ve bu açıklama geldi ama çok büyük rakamlarda bir varlık alımı azaltmasına gidilmeyecek ama her ayda belli oranlarda arttırarak varlık alımını azaltma sinyalleri veriliyor. Buna bir miktar aşağı düşerek tepki verdi 1769 ama bu alt çizgiye doğru daha da inmedi ve tekrardan eski yerine doğru 1792'ye doğru geçmiş oldu. Şu an göstergelerde yine bir günlükte bir bozulma görmüyorum ve bu 1800 dolara doğru yürüyebilir diye düşünüyorum ben açıkçası kıymetli arkadaşlar. Bir de şuradaki grafiklerden bakalım. İşte ons altın burada. Bu üçgenin içinden çıktıktan sonra 21 günlük ortalamasının altına indi bu açıklamalardan sonra 1764 dolara kadar geldi. Ancak tekrardan bu önemli 1772 dolar seviyesini geçip tekrar 21 günlük ortalamasının 4 saatlikte üstüne geçti. Şimdi 1805 doları deneyecektir. 1805 doları deneyecektir. Eğer burayı hallederse 1830 dolarlara doğru yükselebileceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Eğer düşseydi, daha çok düşseydi bu açıklamalardan sonra şimdiden bu düşüşü gerçekleştirebilirdi diye düşünüyorum. Genel gidişatın yönün yukarı olabileceğini düşünüyorum. Dolar da tabii yine 21 günlük ortalamasının üstünde ve 10 lira buradan göz kırpıyor demiştik. Halen de buradan göz kırpıyor. Bakın 9.78'i geçebilirse artık 10 liraya doğru, önceden 9.94 sonra 10 liraya doğru bir yürüyüş gerçekleştirebilir. Faiz eğer tekrardan çıkarma gibi bir teşebbüs olmazsa, hele de düşürülürse, bir kez daha düşürülürse bu direkt 10 lirayı göze almak gerekiyor diye düşünüyorum. Ülke parası için kötü bir durum tabii ki bu, onu söyleyebiliriz. Şu an her şey yükseleceğiymiş gibi yönünde gibi gözüküyor. Bu politikalarla bu şekilde olacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Gram altına bir de burada bakalım. Gram altında 560 rakamı gözüküyordu. Burada bir çanak kulp meselesi görmüştüm ben, biliyorsunuz. Şurada bir çanak kulpu da oluştu şu an. Kulpun oluşumunu görüyorsunuz. Şimdi bu oluşuma göre bunun gitmesi gereken rakam arkadaşlar 630 lira. Gram altın 630 liraya kadar çıkabilir. Bu yılbaşına kadar olabilir. Yılbaşından bir süre sonra da olabilir ama sanki bu çanak kulp oluşumu tamamlanmış gibi burada sizin de gözünüzün önünde gerçekleşti. Çizdik, çanağı, kulpu oluştu. Burada bir miktar eğlenebilir demiştik. Şimdi buradan yukarı doğru gitmesini ben bekliyorum. Gerçi bazı ünlü kuyumcular veya yorumcular bunun aşağı doğru gidebileceğini, bir 515-520 liraları tekrar görebileceğini söylüyor. Onlar işleri bu. Altınla uğraşan bazı insanlar. Ancak bakalım bu gerçekleşecek mi? Yoksa bu çanak kulp çalışıp 630 liraya doğru bir gidişat mı yapacak? Bunu hep beraber izlemleyeceğiz. Gümüş de arkadaşlar 23 dolara kadar gelmiş. Evet.
Bekleyip göreceğiz. Bu ara kripto paralarda ilginç yükselişler oldu. Shiba Coin bir anda çok fazla yukarı gitmişti. 70'lere kadar burası 70-80'lere kadar 79-80'lere kadar gitmişti. Bir miktar geriye doğru bir gidişat var. Bitcoin 61 bin dolarda direniyor. Enjin Coin bugün bir ara 3 doların üstüne de çıktı. Buralara vurdu ama orada dayanamayıp tekrar aşağı geldi ama tekrar bu çıkış yapabilir Enjin Coin. Bakalım bunlar ne yapacak. Matic de yine 2 doların üstüne çıkmıştı. Buralarda hatta ben buralarda satış yaptım. Şimdi 21 günlük ortalamasının aşağısında eğer şuralara falan gelirse tekrar güzel bir alış fırsatı olur. 1.48'ler falan gelirse güzel bir destek hattı var burada. Oralardan alış yapılabilir. Ben BİTLO firmasıyla çalışıyorum. Video altında linki var. Oradan en azından gidip yeni eklenen coinlere veyahut da bu coinlerin fiyat değişimlerine bakabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Coinler arkadaşlar buralarda bulunuyor. Euro'ya da bakarsak Euro da 11 lira 20 kuruş oldu. Daha önce 11.40'lara kadar görmüştü. Tekrar oraları göreceğe benzer. En üstteki eğer bu 11.36'yı falan geçerse tekrar gözünü 12, Allah korusun 12 lira 16 kuruşa kadar gözüküyor. Yıl sonuna doğru da olabilir bu. Eğer bu faiz indirimleri bu şekilde devam ettiği müddetçe diyorum. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Video altındaki açıklama kısımlarını lütfen okuyun. Orada gerekli linkler var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi video altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşçakalın.